Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün Ramazan pidesi yapıyoruz. Pidemiz için beş su bardağı un, bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı şeker, bir yemek kaşığı instant maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir tane yumurtanın beyazını, sarısını üzerine süreceğim. Susam, çörek otu atacağım üzerine. Ee, bunun içinde de bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı sütüm var. Bunu da aynı şekilde pidemizin üzerine süreceğiz pişirmeden önce. Hemen e, hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Yavaş yavaş unumu ekliyorum. Artık bu aşamada hamurumuz koyulaştı. Bir miktar daha un ekliyorum ve elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuz yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Çok sert olursa pidemiz de sert olur. Ortalama dört buçuk beş bardak un kullanıyorum. Hamurumuzu tezgahımıza aldık. Tezgahımı unladım. Hamurumu aldım. Hamurum şu an biraz yapışıyor elime. Unumun tamamını kullandım. beş su bardağı. Şimdi iyicene güzel bir şekilde hafif unlayarak yoğuruyorum. Çok fazla unlamayın, sert olur o zaman. Hamurumu bu şekilde pürüzsüz olana kadar yoğuruyorum. Bir beş dakika falan. Çok sert bir hamur değil. Hamurumu oda sıcaklığında yarım saat mayasına gelmesini bekliyorum. Hamurumun mayası geldi gördüğünüz gibi. E, hamurumu tezgahıma alacağım. İki ayrı parçaya böleceğim. Tezgahıma hafif bir un serptim.
İki tane pide yapacağım ben. O yüzden iki tane eşit parçaya böldüm. Hamurumun altına biraz un koydum. Çok fazla hamuru ezmeden açıyoruz. Çok fazla bastırmayın. İsterseniz siz elinizle şu şekilde de açabilirsiniz. Ben bu şekilde kolay olduğu için böyle yapıyorum. Sonra bunu tepsime alıyorum. Hamurumu bu şekilde açtım. Üzerine bezi kapatıyorum. Bir on beş yirmi dakika tekrar mayasının gelmesini bekliyorum. Hamurumuzu beklettim. yirmi beş dakika. Bu şekilde kabardı. Şimdi malzemelerimi karıştırıyorum. Pidemin üstüne sürüyorum. Şu şekilde şekil veriyoruz. Yumurtasını sürdük. Fırınımızı önceden ısıttık. iki yüz on dereceye. Bu şekilde yapıp pişiriyoruz. Pidelerimiz pişti. kırk kırk beş dakika pişirdim. Şu şekilde. Benim fırınım turbolu fırın. Pişerken ara sıra kontrol edersiniz. Kızarınca alırsınız.